Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım her şey hepiniz için her şey yolundadır. Şimdi bugün üç ve dokuz Mart haftasını konuşuyor olacağız. Ramazan ayını tüm İslam alemi için hayırlara ve güzelliklere de aynı zamanda vesile olmasını temenni ediyorum buradan. Bu hafta yaşanabilecek olaylar her zaman olduğu gibi kişisel haritalara göre elbette ki farklı etkiler gösterecek ve eğer astrolojiyi de şayet yakından takip etmek, bu haftalık ve aylık burç yorumlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın diyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli ve kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum ve sadece sizler için bilgilerim doğrultusunda burada sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Sevgili Oğlak Burcu, bu hafta sosyal anlamda oldukça hareketli ve iletişime açık olacağınız bir süreç başlıyor. Ancak bu sohbetler genellikle böyle çok yakın çevrenizde, yani aile üyeleriniz, akrabalarınız, komşularınız veya sık görüştüğünüz insanlarla gerçekleşecek. Konular ise hem duygusal hem de pratik meseleler etrafında şekillenebilir. Bu durumun temel sebebi iletişim gezegeni Merkür'ün daha hassas bir alana geçiş yapması olacak. Ancak Merkür'ün konumlandığı Koç burcu enerjisi gereği zaten Koç burcunun daha cesur, daha doğrudan, daha tutkulu bir etki yaratacak sizlerde. Aynı zamanda tabii ki Venüs'ün de bu alandaki geri hareketine başlaması ki bu Venüs'le ilgili çok geniş bir video yaptım. Tarihler, çok önemli tarihler verdim. İlişkilerde böyle geçmişle ilgili konuların yeniden gündeme geleceğini gösteriyor. Aşağıya hemen linki bıraktım. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Yine evle ilgili böyle taşınmak, ev satın almak, kiralamak veya dekorasyon yapmak gibi bu hafta bu konular üzerinde de oldukça yoğun sohbetler gerçekleşebilir kendi e, ve akrabalarınız ve ailenizle aranızda. Jüpiter'in Merkür ve Venüs'le yaptığı olumlu açıları özellikle aile içindeki konuşmaların daha yapıcı ilerlemesine ve bu süreçte olumlu gelişmeler yaşanmasına destek verecektir. Ancak Venüs'ün geri hareketi bazı gecikmeler ve geçmişten gelen bazı konuların tekrardan bir gözden geçirilmesi gerektiğini de gösteriyor. Örneğin böyle daha önce düşündüğünüz bir taşınma planını yeniden değerlendirebilirsiniz veya aile içindeki eski bir meseleyi tekrar konuşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu hafta iletişim trafiğinizin arttığı bir dönem olsa da özellikle duygusal ve kişisel meselelerde hislerinizi böyle daha yoğun bir şekilde ifade etme ihtiyacı duyacaksınız. Çünkü Güneş üçüncü evinizde ilerlerken Mars'la kurduğu güçlü bağlantı duygularınızı son derece net ve cesur bir şekilde dile getirebileceğinizi gösteriyor. Eğer hatta birine böyle uzun zamandan beri böyle söylemek istediğiniz ancak böyle içinde tuttuğunuz bir konu varsa işte bu hafta bunu açıkça dile getirmek için güçlü bir fırsat sunuyor sizlere.
Özellikle de bu kişi aile içindeki bir konu olabilir veya bir aile içinden birisi olabilir. Ve aile içindeki konuda kendinize daha net ifade etmek isteyeceksiniz zaten. Ancak Koç burcunun doğrudan böyle zaman zaman sabırsız enerjisi nedeniyle konuşmaların birazcık oktavının yükselmesi, tartışmaya dönüşmemesi için de dikkatli olmak çok önemli. Ayrıca bu hafta bazı sürpriz çekimler ve flört enerjileri de gündeme gelebilir. Eğer hayatınızda özel biri yoksa yakın çevrenizden biriyle yapacağınız derin bir sohbet beklenmedik bir çekim de yaratabilir. Ancak Venüs Retrosu nedeniyle eski bir ilişkinin tekrar gündeme gelmesi veya geçmişte yarım kalmış bir konuşmanın yeniden açılması da olası gibi duruyor. Bu hafta boyunca konuşmalarınızda sadece aslında mantığınızı değil, duygularınızı da daha çok işin içine katmanız gerekecek ve her ne kadar Oğlak Burcu olarak aslında genellikle daha mantıklı, daha gerçekçi bir yaklaşımı böyle tercih etseniz de işte bu hafta kalbinizin sesini dinlemek ve duygularınızı bastırmadan aslında ifade etmek çok çok önemli olacak. Özellikle de Jüpiter'in Merkür ve Venüs'le kurduğu olumlu açılar hem duygusal hem de böyle pratik konularda, aslında günlük konularda yapılan sohbetlerin olumlu bir noktaya evrilmesini de sağlayacaktır. Eğer bir konuda da çözüm arıyorsanız şayet bu hafta yapıcı ve pozitif bir bakış açısı getirebileceğiniz bir enerji de var. Bu hafta mantık ve duygularınızı dengelemek en önemli nokta olacak sizler için. Özellikle de tabii ki Koç burcunun hızlı ve doğrudan enerjisiyle Venüs Retrosu'nun böyle geçmişi hatırlatan etkisi birleştiğinde biraz böyle duygusal anlamda daha derin düşünmenizi gerektiren bazı konuşmalar olacaktır, yaşanabilir diyorum. Ancak dediğim gibi bu süreçte kendinizi daha net, daha açık, daha bilinçli bir şekilde ifade ettiğiniz sürece uzun vadede size çok fayda sağlayacak gelişmeler de yaşayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.